Merhaba, ben klinik psikolog Beyhan Budak. Motivasyon Defteri programımıza hoş geldiniz. Bugün konumuz sorumluluk sahibi olmak. Anne babaların en çok şikayet ettiği konulardan bir tanesi çocuklarım sorumluluk almıyor, çocuklarım yapması gereken görevleri yerine getirmiyor. Bugün bu konuda gelen soruları sizlerle cevaplayacağız. İlk sorumuz şu: kızım 12 yaşında ve yapması gereken görevleri yapmak istemiyor. Odasını toplamak, derslerine çalışmak gibi. Bu tür durumda ona nasıl yaklaşmalıyım? Şimdi ilk başta çocukların dünyasını anlamamız çok çok önemli. İnsan yetişkin olduğu zamanlarda birazcık böyle kendi gençlik zamanlarını, kendi ergenlik zamanlarını unutuyor ve sanki sadece şu an hissettiği gibi çocuklukta da aynı ruh haline sahip olduğunu zannediyor. Ama şöyle düşünsenize, mesela kendi geçmişimize baktığımız zaman bile annemizin, babamızın bizden şikayetçi olduğu, yapmamız gereken görevleri aksattığımız, hatta onlardan kaçmak için türlü türlü şeyler uydurduğumuz, yöntemler bulduğumuz zaman dilimleri olabiliyor. Yani her çocuğun dünyasında bir şekilde o sorumlulukları aksatmak için bazen böyle kullandığı yöntemler olabilir. Bu arada bir psikolog olarak şunu da söylemek isterim. Eğer çocuğunuz sizin hiç sözünüzden çıkmıyorsa, çocuğunuz böyle bir asker gibi böyle hazır ol da bekleyip anne baba ne emriniz varsa onu yerine getirmeye hazırım diyorsa bunda da bir problem vardır. Çocuklar böyle robot gibi ise, böyle kendi spontanlıklarını, orijinal taraflarını ortaya koymaktan korkuyorlarsa ve her zaman görev peşinde koşuyorlarsa buna da dikkatli olmamız gerekiyor. Burada amacımız bir denge içinde olabilmek. Evet, bazen umduğumuz gibi olmayabilir ama elbette sorumluluklarını karşılamıyorsa burada da bir problem vardır. Ama bu ayrımın farkına varmamız gerekiyor. Çocuklardan beklentimizi gerçekçi bir seviyeye taşımamız lazım. Benim çocuğum ne yapmak zorunda ya da ben ondan ne bekliyorum arasındaki uçurumu anladığımız zaman çok daha doğru bir yola girmemiz mümkün olacaktır. Günümüzün dünyasında ebeveynler şöyle bir noktada, ya bazen mesela tamamen çocukların sorumluluklarını almak noktasında ona yardımcı olduklarını zannediyor. Mesela çocuk okulda bir sorun yaşıyor, minicik bir problem. Aslında birazcık sabırlı olsa mesela kendi arkadaşlarıyla bu problemi çözebilecek ama anne baba bunu duyduğu zaman hemen orada müdahil oluyor. Hatta ben şöyle bir cümle kuruyorum böyle bir durumda: aşırı şefkat muhatabına zulümdür. Yani bir anne baba olarak o anda biz çocuğumuza yardımcı olduğumuzu düşünüyoruz. Onun tüm sorumluluklarını alarak ama farkında olmadan onu birazcık tembelleştiriyoruz. Çünkü çocuk ne kadar verici de olsa, çocuk ne kadar fedakar da olsa anne baba durmadan onun yapması gereken her şeyi yaptığı zaman bir süre sonra çocuğun kafasında şöyle bir gerçeklik oluşuyor. Ben neden uğraşayım ki? Annem ya da babam zaten bunu yapacak. Ama anne babalar yolun başında böyle davranırken İlerleyen zamanlardaki özellikle ergenlik zamanında bir gün böyle bir aydınlanma oluyor. Ya diyor benim çocuklarım sorumluluklarını yerine getirmiyor. Ama o güne kadar bir şekilde sorumlulukları noktasında hiçbir beklentimiz olmamış ki çocuktan. Ve çocuk bilmiyor. Diyor ki nasıl olsa annem babam halleder. Yani bir yanda en başında o sunduğumuz rahatlık sonrasında başımıza bela olabiliyor. Burada beklentimiz şu olması gerekiyor. Mesela kafamda ideal bir çocuk var, ideal bir evlat var ve onun işte odasını toplamasını istiyorum, yatağını toplamasını istiyorum, derslerini düzenli bir şekilde çalışmasını istiyorum. Şimdi her çocuğumuz bunların hiçbirini yapmıyorsa birden hepsini bekliyor olmak karşımızdaki mesela özellikle ergenlik dönemindeki bir çocuğun öfkesine sebep olabilir. Şimdi ben onun karşısına geçiyorum ve şunu yapacaksın, bunu yapacaksın, suçluyorum bazen. O anda karşımızdaki insanın sanki bizi anladığını düşünüyoruz. O anda karşımızdaki çocuk ne düşünüyor biliyor musunuz? Anlamıyor beni annem babam. Onlar bana düşmanca davranıyor. Bu dünya bana göre değil. Ne oldu? O anda gerçek bir iletişim bile olmuyor. Yani bir çocuğun sorumluluklarını bir şekilde yerine getirmek istiyorsak onun yapabileceği minicik bir görev bulmamız lazım. Ve her çocuğu kendi bağlamı içerisinde değerlendirmek lazım. Bazen başka çocuklara bakıyoruz. Belki abisine, ablasına, kardeşine bakıyoruz. Belki kuzenlerine bakıyoruz. Onlar daha farklı olabilir. Herkesin kişilik özelliği birbirinden farklı. Ama ben bir kıyaslama içine girersem o anda o kıyaslamayı oğlum kızım için kullanırsam yine karşı tarafın öfkesiyle karşılaşabilirim. Ve o anda onun yapması gereken bir şey varsa ve çocuk bunu yapabilecek kapasitedeyse bile inatlaşma içine girebilir ve ben bunu yapmıyorum diyebilir. Sadece sizi kızdırmak için bile bunu yapabilir. Bundan dolayı onun yapabileceği şeyi ona izah ederek küçücük bir noktadan başlamamız lazım. Odasını mı toplamıyor? Sadece odası içinde minicik bir görev verin. Minicik bir görev. Sadece yatağını toplasın. Sadece dağınık bırakmasın. Sadece eşyalarını katlasın. Minicik bir görevle başladığımız zaman sonrasında onu yaptığı zaman zaten diğer görevleri yapma ihtimali de artacaktır. Ama ben birden bütün görevleri ondan beklersem karşı taraftan alacağım tepki sadece öfke olacaktır. Ve şunu anlamak da önemli. Son zamanlarda çağımız çok hızla değişmiş durumda ve son yıllarda doğan gençler, şu anda ergenlik çağında olan çocukların hepsi internet dünyasına geldi. İnternet dünyasına doğdu. Ve şu anki çocukların kafası birazcık bizim kafamızdan farklı çalışıyor olabilir. Ben kafamdan şöyle diyorum. Ben anneyim, ben babayım, benim sözümü dinleyecek. Ben anlatıyorum mantıklı bir şekilde. Daha ne yapayım? Yapmak zorunda diyoruz ama onların kafası bir şekilde böyle çalışmıyor. Eğer ben ondan bir sorumluluğu yerine getirmesini istiyorsam Ona mantığını izah etmeliyim. Bunu yapmalısın çünkü şundan dolayı ve ısrarlı bir şekilde vazgeçmeden ona anlatmam lazım. Bir hedef belirledim. Dediğim gibi her şeyi beklemek mantıklı değil. Minicik bir hedef. Sadece sofrayı toparlarken yardım etmek. Bulaşıkları makineden alıp yerleştirirken yardım etmek. Böyle bir hedef noktası belirliyorum ve sonrasında bunu neden yapması gerektiğini de ona anlatıyorum. Böyle olduğu zaman eğer harici bir psikolojik problem yoksa eninde sonunda çocuk orada o sorumluluğu almayı kabul edecektir. Ebeveynlerden gelen sorumlulukla ilgili sorulardan bir diğeri de şu: çocuklarımıza sorumluluk bilincini nasıl kazandırabiliriz? Biraz önce söylediğim şeyi tekrarlamak istiyorum. Ben anneyim, ben babayım diyerek onları bir şekilde ikna etmemiz artık mümkün değil. O anda şöyle bir noktaya girebiliriz. Sesimizi yükseltebiliriz, daha sert davranabiliriz. Ha böyle bir noktada geçici bir süre noktasında o karşımızdaki evladımızın sözümüzü dinlemesini sağlıyormuş gibi görünebiliriz. Ama bazen kaldırabileceğinden sert, kaldırabileceğinden aşırı kurallı bir yaşam çocuklarda bazı problemlere sebep olabiliyor. Bunlardan bir tanesi yalan söyleme. Bir tanesi yapması gereken görevleri mesela yapmış gibi gösterme eğiliminde olabiliyor. Çünkü korkuyor. Ya da mesela çok üzerine gidersem çocuğun özgüvenini kaybetmesine de sebep olabiliyorum. Yani burada bir şekilde dayatmacı değil, ben anneyim, ben babayım gibi değil de daha çok mesela ona mantığını anlatmak. Çok sevdiğim bir söz var. Diyor ki dünyayı değiştirmek istiyorsan önce yatağını toplamalısın. Bunun bir felsefesi var. Diyor ki dünyayı değiştirmek isteyen bir kişinin öncesinde o anda elinde olan şeyler konusunda bir eylem ortaya koyması gerekiyor. Şimdiki gençlerin geleceğe dair, dünyaya dair, siyasete dair, iklim krizine dair, küresel ısınmaya dair o kadar çok fikri var ki hep büyük hedefleri ve hayalleri gerçekleştirmek istiyor. Ama bu dünyayı değiştirmek isteyen çocuklar aynı zamanda bir evde sofrayı kurmaya yardımcı olmuyor. Böyle bir noktada mantığını anlattığımız zaman sen bunu yaparsan bu aslında senin gelişimin içinde bir fayda sağlayacak. Senin büyük hayallerin noktasında da inanılmaz bir etki sağlayacak diye mantığını açıkladığım zaman çocuklar o anda yavaş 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 bunu idrak etmeye daha meyilli. Ama ben dediğim gibi dayatmacı olursam orada bambaşka bir tavırla karşılaşabilirim. Ve bu soru için önereceğim bir şey daha var. Mesela anne babaların şöyle bir ölçüm yöntemi var. Mesela benim kafamda ideal bir evlat var. Mesela o ideal evladın ölçümü 100. Ve çocuğum o anda 20 seviyesinde. Ve ben onun daha çok sorumluluk kazanmasını isterken bazı ödevler, görevler veriyorum. Ve çocuğum 20 seviyesinden 30'a 40'a çıkıyor. Şimdi burada ebeveynlerin izleyebileceği iki tür yöntem var. Birincisi şu, çok sık karşılaştığımız bir hata. Benim kafamdaki ideal evlat noktası 100 ya. Çocuk o anda çaba göstermiş, beni bir şekilde sürece dahil etmiş, sözümü dinlemiş ve 20'den 40'a çıkartmış. Ama anne baba ölçümü şuradan yapıyor.
100 olması gerekiyor bu çocuğun ama hala 70 ya da 60 eksik. Ve diyorum ki hala yapamadın, hala başaramadın. Ve çocuk ne yapıyor sonrasında? Ben ne yaparsam yapayım annem babam beni takdir etmiyor ve vazgeçiyor sonrasında. Her çocuğu kendi bağlamı içinde değerlendirmek lazım. Eğer çocuğun 20 seviyesindeyse 30'a çıktığı zaman onun için 30'a çıktığı için teşekkür etmen gerekiyor. Takdir etmen gerekiyor. Bazen çocukların iyiliği için yaptığımız olumlu eleştiriler bile eğer takdir etmekle, teşekkür etmekle dengelenmiyorsa yıkıcı eleştiri etkisi yapmaya başlıyor ve çocuğa zarar veriyor. Yani bir şekilde eğer çocuk mücadele ediyorsa, minicik bir adım atıyor olsa bile onu takdir etmemiz lazım ki devamı gelsin. Öbür türlü istediğimiz o sorumluluk sahibi olan insana dönüşmesi birazcık daha zor olacaktır. Gelelim bir diğer soruya. Çocuklar neden eskiye göre daha az görev bilincine ve sorumluluğa sahip? Burada aslında birazcık böyle sorumluluğu çocuklarda ya da değişen zamanlarda aramaktansa birazcık kendi üzerimize almak gerekiyor. Mesela bir sorumluluk bilincinin arkasında ne yatar? Diğer gam olmak yatar. Yani diğer gam olmak ne demek? Diğerlerinin ne yaşadığını, ne konuda zorlandığını ya da ona hangi konuda yardımcı olabileceğini anlatabilmek. Yani bir nevi empati diyebiliriz. Ama ne yapıyorum ben mesela çocuk yetiştirirken? Sanki bu dünyanın merkezinde çocuk varmış gibi düşünüyorum. Sen bu dünyanın her şeyin en iyisini hak ettin. Her şeyin en iyisine layıksın dediğim zaman çocuk şöyle bir noktada oluyor. Diğerlerinin ne düşündüğünü umursamak zorunda bile değil. Çok erkenden böyle ben merkezcil yetiştirdiğimiz çocuklar ilerleyen yaşlarda diğer insanların ihtiyaçları olabileceğinin farkında bile olmayabiliyor. Ve sonrasında ben ilk başta böyle bir çocuk yetiştiriyorum ama sonraki yaşlarında benim bir ihtiyacım olduğu zaman çocuk anlamıyor bile beni. Aslında çocuğun bu noktada bencil olmasından dolayı değil, ben onu bencil ve ben merkezcil yetiştirmemden dolayı böyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Anne babalar çocukların tüm sorumluluklarını alınca çocuklar bu noktada dünyanın gerçeğini bu zannediyorlar. Yani o anda mesela yapması gereken görevler var, çözmesi gereken sorunlar var. Hayatta bazen böyle ayağa takılıp düştüğü zaman o anda kendisinin ayağa kalkması gerekiyor. Ama anne babalar biraz önce de söylediğim gibi o yöntemleriyle, yani aşırı şefkat, onun sorumluluklarıyla hep kendisi ilgilendiği için çocuk hiç zorlanmıyor. Zorlanmayan çocuk bir gün 18 yaşına 20 yaşına geldiği zaman bir mucize olup ya diğerlerini umursayıp daha sorumluluk sahibi olmak konusunda bir adım atmıyor. Mesela bir anne babayla karşılaşmıştım. Çocuklarının bilgisayar bağımlılığı olduğunu ve odalarından hiç çıkmadığını söylüyor. Ve sonrasında çocuğun sahip olduğu bilgisayar inanılmaz bir donanıma sahip.
Ve o anda babaya bunu sordum. Dedim ki evde her köşede bir teknolojik alet var. Bir köşede tablet var, bir köşede bilgisayar var, öbür tarafta akıllı telefon var. Çocuğun birden fazla teknolojik cihazı var. Ama hocam ne yapayım ben dedi. Ne yapayım ben görmedim, bari o bunu görsün. Ama ne yaptım ben? Ona aslında orada daha çok zaman geçirmesi için bir sürü imkan sağlarken aslında onun o konudaki sorumsuzluğunu da desteklemiş oluyorum. Çünkü çocuğun dünyası teknolojiden ve internetten ibaret olmaya başlıyor. Yani bir yerde çocukları belli ölçüde kaldırabileceğimiz seviyede zorlamak, sorumluluk sahibi yapmak gerekiyor. Kendi çok erken yaşlarda bunu onun hayatına dahil edebilirsek, yapması gereken görevleri 2-3 yaşındayken bile ona hatırlatırsak ilerleyen yaşlarda çok daha fazla sorumluluk sahibi bir bireyle karşılaşmamız mümkün olacak. Ve şunu söyleyeyim, ne olursa olsun hiçbir zaman kafanızdaki ideal evlatla karşılaşmayacaksınız. Arada sorumlulukların atlanması, arada dağınık odaların olması gayet makuldür. Hiç sorun yok bunda. Yani bunu da böyle çok büyük bir problemmiş gibi düşünmemek gerekiyor.